Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kripto borsasında bir coin almadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ee, ufak ufak hap bilgiler vereceğim. İlerleyen günlerde bunları detaylandırarak konular hakkında daha güzel bilgiler elde edeceğimizi umuyorum. Bir coin alırken daha bilinçli almış olursunuz ve e, önünüzdeki riskleri görebilirsiniz. Böylece eğer zararınız varsa zararınızı düşürebilirsiniz. Karınız varsa karınızı arttırabilirsiniz. Şimdi ilk önce e, bu piyasadaysanız e, bilmeniz gereken üç dört tane site var. Bunları sık sık kullanacaksınız. Biri CoinMarketCap. Burada coinler listeleniyor. Tüm coinler, Bitcoin'den altcoin'lere kadar. Burası CoinMarketCap. Burada coinlerle ilgili haberlerin sergilendiği bir site. Yine Türk borsasındaki gibi kripto paralarda da halka arzlar oluyor. Mesela Seficoin'in airdrop'u varmış. Şu an örnek veriyorum. Bir coin'i ön satıştan bir dolar alıp daha sonra beş dolara satabilirsiniz. Bunları da konuşacağız sizlerle ilerleyen vakitlerde. Ondan sonra TradingView var. Analizlerimizi yaptığımız sık kullanılan bir site. Ve Coin üç yüz altmış var. Piyasayı daha net görebilmek için yükselişi, çıkışı, ondan sonra dominansa bakabilmek için kullandığımız bir site. Şöyle gelelim. Ben genelde işlemlerimi Binance'dan yapıyorum. Çünkü daha rahat oluyor. Burada orijinal grafiği de var. TradingView grafiği de var. Siz Paribu'dan veya B T C Türk'ten yapıyor olabilirsiniz. Eğer oradan yapıyorsanız Google'a TradingView yazdığınızda zaten direkt çıkar. Şuradan grafiğe bastığınızda sizden üye, benim şu an tabii üyeliğim açık ama sizden üyelik isteyebilir. Yani ücretsiz üye olabilirsiniz. Burada sağda işte şuradan artıya basarak bakmak istediğiniz coinleri sürekli şuraya yazmadan. Burası aynı sık kullanılanlar listesi gibi. Göz atmak istediğiniz coinleri buraya ekleyebilirsiniz. Daha sonra buradan analizini gerçekleştirirsiniz. Ben zaten Binance üzerinde bu olduğu için orayı çok kullanmıyorum. Yani yine kullanıyorum da çok kullanmıyorum çünkü burada istediğim kadar gösterge ekleyebiliyorum. Şimdi o konuya gelelim. Ben hangi göstergeleri kullanıyorum? Stokastik R S I'yi kullanıyorum. Ondan sonra hacimine bakıyorum. Bollinger bandını kullanıyorum ve hareketli ortalamaları kullanıyorum. Bunlar da yirmi beş günlük, elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük. Bunları da buradan şu dişli resim var. Buradan değiştirebilirsiniz kaç günlük olacağını, rengini, stilini. O size kalmış. Şimdi bizim bakarken ilk önce dikkat etmemiz gereken şey elli günlük ve iki yüz günlük. Ve tabii bunlar değişir. Yani her gün al sat mı yapmak istiyorsunuz, yoksa orta vadede mi tutmak istiyorsunuz, yoksa uzun vadede mi tutmak istiyorsunuz? Bunlar e, tamamen o analize göre değişir. Ama biz şu an normal kısa hap bilgiler veriyoruz. Şimdi elli günlük ve iki yüz günlüğe baktık. Mesela farz edelim ki yani E, yirmi bir Mart'ta olduğumuzu farz edelim. Ne olmuş? Burada elli günlük iki yüz günlüğü kırmış. Biz buna Golden Cross diyoruz. Buradan sonra genelde yükseliş olur. Ama bizim, e, şans ki geçen günkü, e, Bitcoin'in düşüşünden dolayı şöyle bir ani düşüşler gerçekleşti piyasadaki çoğu altcoin'lerde. Bu biraz bize de sürpriz oldu. Çünkü grafiği de güzel bir coin'di. Neyse, yapacak bir şey yok. Aslında şunu görmüş oluyoruz. Biz ne kadar gö- göstergeleri kullansak da her zaman yüzde yüz sonuç vermeyebiliyor. Çünkü bunlar doğru sonuç verseydi şu an hepimizin birer yalısı, yatı, cartı curtu olurdu. Yani burada bunu anlatmak yerine Çeşme'de Frozen'ımızı yudumluyor olurduk. Ama maalesef böyle şeyler olabiliyor. İşte o yüzden mesela CoinMarketCap'a girip buradan haberleri takip etmemiz gerekiyor. Mesela CryptoPanic diye bir site var. Buradan da güncel haberleri takip etmemiz gerekiyor. Ee, evet, şimdi gelelim grafiğimize. Ben dediğim gibi üç dört grafik kullanıyorum. Bunlardan ne oluyor? Bize ipucu oluyor. Yaptığımız teknik analizi, ha evet doğru yolda gidiyorum gibi bizi desteklemiş oluyor aslında. Şimdi mesela şöyle bakalım. Şu an dört saatlikteyiz. Grafikte dört saatlikte bir günlükte inceliyorum genelde. Ama yeri geliyor bazen bir saatlikleri incelediğim oluyor, üç günlükleri incelediğim oluyor. Benim o anki aldığım coin'i ne kadar sürede değerlendireceğim önemli. Şimdi şöyle bir trend çizgisi çizdik. Yani şöyle. Evet. Şu an trendi kırmış. Şimdi buradan işleme girmek saçma olur. Çünkü trendi kırmış. Buradan illaki retest gelebilir. Retest geldikten sonra burayı kırabilir. Şimdi en basiti mesela şurada da gördüğümüz gibi. Biz buradan çizdik. Bakın burada mesela kırmış. Daha sonra bir retest gelmiş. Retestten sonra tekrardan aşağı inmiş. Kırmış, aşağı inmiş. Yani ve elli günlük iki yüz günlük kesmesine rağmen. Yani o yüzden biraz aceleci değil, temkinli olmamız gerekiyor. Şimdi yüz günlüğü açtık. yüz günlük de iki yüz günlük de birlikte ilerliyor. Ondan sonra yirmi beş günlüğü açtık. yirmi beş günlük de aşağıda. Şimdi tabii bunlar dört saatlik grafikte. Bollinger bandında da bu yeşil çizgiler en dip fiyatı, kırmızı çizgi orta fiyatı, işte mavi çizgi de en üst fiyatı artık belirtiyor. Ve şu an orta fiyata gelme konumunda. R S I'da da yükselişteyiz. E, bir günlüğe baktığımızda şimdi bir günlükte de R S I artık aşağı doğru gidiyor ve buradan bir dönüş gerçekleşecek. Şöyle baktığımızda zaten görüyoruz. Yani aslında şu on ve yirmi arası genelde alım noktaları olarak geçiyor. İşte doksan yüz ya bazen, e, yüzün, şey doksan yüz diyorum. seksen doksan satış noktası ama bazen geliyor işte yüze de çıkabiliyor, yüz beşe de çıkabiliyor. Şimdi burada bakıyoruz düşüşte ama buradan bir yükseliş gelecek. Evet, onu gördük. E şimdi Bollinger bandına da baktık. Buradan da bir dönüş olmuş alt fiyattan yukarı doğru. E tamam. elli günlük ve iki yüz günlüğe baktık. Burada zaten çoktan kırmış. Böyle yardırıyor gidiyor. E bir de yirmi beş günlüğe bakalım. yirmi beş günlük bakın burada düşüşte elli günlüğü kırmış. Bakalım şöyle. Gelmiş gelmiş gelmiş. Şu an baktıysanız hafiften Böyle başını kaldırma derecesinde. Zaten üç günlükte artık bir yükselişe geçmiş. Yani incelerken hepsini ben hani bir günlüğü de inceliyorum. Yani çünkü ona göre kendi kafamda A planı, B planı, C planı kuruyorum. Dediğim gibi hani çok da uzatmak istemiyorum. Bunlar hap bilgiler. Bollinger Bandı, hareketli ortalama ve stokastik R S I'yi kullanıyorum. Analizle ilgili çok detaya inmeyeceğim çünkü bir sürü formasyon ve teknik şeyler var. Onları ilerleyen vakitlerde daha güzel bir şekilde sizlerin de talebine göre anlatırız. İlk başta bilmeniz gerekenler bunlar. İlerleyen vakitlerde daha güzel şeyler yapacağımızı umuyorum. Bugünlük bu kadardı. Biz her zaman fırsatların peşinde koşacağız. Bizim için önemli olan burada daha hassas noktalara değinebilmek. Diğer videoda görüşmek üzere.